Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rusya'yı sallayan itiraf. Putin o ismi Türk ajanı olarak görüyordu. Değerli izleyenler, koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden Vladimir Jirinovski'nin P R danışmanı olarak bilinen ünlü müzisyen ve yazar Sergey Jarikov, K G B'nin Türkçe konuşan Jirinovski'yi Türk ajanı olarak gördüğünü söyledi. Koronavirüs nedeniyle geçen hafta hayatını kaybeden Liberal Demokrat Parti Başkanı Vladimir Jirinovski, Türkiye'de bulunduğu yıllara ilişkin bir ayrıntı Rus medyasına yansıdı. Jirinovski'nin P R danışmanı olarak bilinen ünlü müzisyen ve yazar Sergey Jarikov, Business Gazeta nokta ru ile söyleşisinde o döneme dair bir ayrıntıya dikkati çekti. Jirinovski'nin siyasi kariyerinin ilk yıllarını anlatan Jarikov, Türkolog olan ünlü siyasetçinin Tatarlar tarafından desteklendiğini, bunun nedeninin bir dönem Türkiye'de İskenderun'da staj yapmasıyla ilgisi olabileceğini söyledi. K G B'nin Türkçe konuşan Jirinovski'yi o yıllarda Türk ajanı olarak gördüğünü kaydeden Jarikov, Rus gizli servisinin bu nedenle Jirinovski'ye çok fazla güvenmediğini belirtti. Türkolog olan Jirinovski, bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş yıllarında İskenderun'da tercüman olarak staj yapmıştı.